Dünyanın neden küre olamayacağına dair suyla ilgili kanıtlardan bahsetmiştim. Şimdi dünyanın bu şekilde küre olduğunu söylüyorlar. Bu Google Earth programı dünyanın bu şekilde olduğunu söylüyor. Eğer şimdi dünya bu şekilde küre ise dünyanın bir eğimi olmak zorunda. Yani kürenin genel özelliği bu. Eğer bu dünya küre ise bu şekilde bir eğimi olmak zorunda. Şimdi her gün
Basın toplantımıza hoş geldiniz. MİASA'nın bir yıl içerisinde Mars'a insanlı uzay aracı gönderme projesi bitmiş olacak. 9 yolcu ve 2 mürettebatla toplamda 11 kişi olacak. İlk uçuşumuzu 11. ay yani Kasım ayında ayın 3'ünde gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Bizim misyonumuz biliyorsunuz ki dünyayı ileriye doğru götürmek, insanlığı korumak, insanlara hizmet etmek. Yıllar önce Ay'a insan gönderdik, şimdi de Mars'a göndereceğiz.
Steven?
Kusura bakma Jennifer. Bugün izinli olduğun halde seni arıyorum. Umarım müsaitsindir.
O Steven, müsait olmasam açmazdım.
Oo, bakıyorum hazırlık yapıyorsun. Yoksa sen de mi televizyonda röportaj vereceksin?
<laughs> Tabii ki hayır. Bugün biraz alışveriş yapacağım.
Jennifer, alışveriş sonrası bana ayıracak vaktin var mı? Seni akşam yemeğine davet etmek istiyorum da.
Akşam yemeğine kadar işim biter. Önemli bir şey mi var?
Aslında önemli bir şeyler var. Bunu seninle yüz yüze konuşmak istiyorum. Sen de şaşıracaksın.
Bak şimdi merak ettim. Alışveriş sonrası sendeyim. Ama kesinlikle Çin yemeği istemiyorum.
Merak etme, klasik bir akşam yemeği olacak. Sana iyi eğlenceler, görüşürüz. Sana bazı gerçekleri açıklamak zorundayım. Ama bu gerçekleri sana açıkladığımda, sana gösterdiğimde belki de aklını kaçıracaksın. O yüzden her şeyi sana alıştıra alıştıra anlatmam lazım.
MİASA'nın yapmış olduğu bu basın toplantısını şu anda bitirmem gerekiyor. Sorularınızı yardımcıma sorabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.
Merhabalar efendim.
Steven, bu dosyaların çalınması hakkında ne düşünüyorsun?
Dosyalar için korkmanıza gerek yok efendim. Onların şifresini kimse açamaz. Özel bir sistemle koruyoruz. O şifreleri açtıkları zaman zaten nerede olduklarını, hangi konumda olduklarını bulabiliriz.
Bu dosyaların derhal bulunmasını istiyorum. Bunlar çok önemli dosyalar.
Emin olabilirsiniz efendim. Ben her şeyi çözeceğim.
Steven, sana güveniyorum.
Beni yarı yolda bırakmayacaksın eminim.
Jason, Jason. <laughs> Sen o dosyaları aramaya devam et. O dosyanın içinde neler olduğunu çok iyi biliyorum. Ve tüm gerçekleri çıkaracağım ortaya. Hepsini.
Jennifer'a söyleyin. Zamanı geldi. Harekete geçsin.
Çok güzel bir akşam yemeğiydi.
Teşekkür ediyorum Jennifer. Seni buraya çağırma nedenimden bahsetmek istiyorum.
Evet, ben de çok merak ediyorum.
Göstereceklerim karşısında ne yapacaksın çok merak ediyorum.
Aman tanrım, Miasa'nın çalınan dosyaları değil mi?
Evet onlar. Ben çaldım.
Neden?
Çünkü bizden gizlenen tüm gerçekler bu dosyada.
Bak Steven, baştan söyleyeyim. Bu düzdünya saçmalıklarını bana anlatacaksan kalkar giderim.
Ya bir kerecik olsun bak, bir kerecik olsun beni dinle lütfen.
Tamam, bu düzdünya saçmalığını bir kere de anlat, dinleyeyim ve bitsin lütfen.
Bize yıllardır anlatılan şeyler nedir? Dünyanın küre olduğu ve bir sonsuz boşlukta hızla hareket ettiği, öyle değil mi?
Öyle.
Dünya dönüyor, güneşin etrafında dönüyor. Biz güneş merkezli bir sistemdeyiz. Yani güneş var, güneşin etrafında dünya dönüyor, dünyanın etrafında ay dönüyor. Güneş de hızla hızla yol alıyor. İnsanlar bu saçmalığa inanıyor da aslında bir düzlem üzerinde olduğumuzu, bizim bir gezegen olmadığımızı, aslında yaşamın merkezi olduğumuza neden inanmıyorlar anlamıyorum. Düzdünya çok daha mantıklı bir şey. Dönen bir topun üzerinde olduğumuzu söylüyorlar. Ama dönen bir topun üzerinde falan değiliz. Yer çekiminden bahsediyorlar. Yer çekimi diye bir şey yok. Bunları bıraktığım zaman sadece kütlesel ağırlıklarıyla yerlere düşüyorlar. Yani havadan ağır olan her şey yere düşüyor. Havadan hafif olan her şey yukarıda. Yani plazma olduğu için güneş ve ay yukarıda. Bizler daha ağır olduğumuz için aşağıdayız. Olay sadece bu. Dönen bir topun üzerinde zaten o kadar hızlı döndüğümüz zaman merkez kaç kuvvetinden bahsediyorlar. Bütün sular sıçrar. Atmosfer basıncı tutar diyorlar. Atmosfer basıncı koskoca okyanusu tutuyor da seni beni böyle böcek gibi nasıl ezmiyor? Matematiksel işlemler var, öyle değil mi? Ama bu matematik işlemlerin hepsi sadece işlem olarak var. Hiçbirini biz pratikte gerçekliğini görmedik. O yüzden bana artık kimse dünyanın yuvarlak, küre olduğuna inandıramaz. Bak görüyor musun? Burası Antarktika. Antarktika buzullarıyla kaplıyız biz. Dünya böyle bir şey. Merkezde. Tam ortada Kuzey Kutbu var. Güney Kutbu dedikleri yer burası. Biz bununla havuz gibi çerçevelenmiş durumdayız. Ve üzerimize bir gök kubbe var. Asla ve asla uzaya çıkamayacağız. O anlattıkları yok Mars'a adam göndereceğiz yakında bizim MIAS'a. Yok şunu yapacak, bunu yapacak. Böyle bir şey yok. Hiçbir şey gönderemeyecekler. Bunu anlamanı istiyorum. Çünkü gök kubbeyi asla aşamayacaklar. Gök kubbenin üzerinde bir deniz, bir derya var. Her şey onun üzerinde asılı, içinde yüzüyor.
O yüzden asla geçemeyecekler. Ve hep söylüyorum, okyanuslar, kıtalar tam bu düzlemin içerisinde. Yerdeyiz, biz zemindeyiz ve sonsuz bir zemin. Belki de bir sürü kıtalar var etrafta. Belki de orada da yaşamlar var, bilmiyoruz ama uzayda, yukarıda yaşam falan yok. Anlıyor musun beni?
Anlıyorum, anlıyorum da bitti mi anlattıkların? Bu dosyaların altından da senin bu anlattıkların çıkarsa aklımı kaçıracağım. Çok yoruldum. Bana bir kahve yapar mısın?
Nasıl yani? Ne oluyor burada ya? Burada saçma sapan uydu görüntüleri var. Uyduruktan çekilmiş uydu görüntüleri bunlar.
Ne bekliyordun ki?
Saçmalama. Ben bu dosyaları daha önce açtım. Bu dosyaların içerisinde tüm dünya düzenini değiştirecek şeyler vardı. Ne oluyor burada ya?
Sen bir su isteme.
Niye ben su içiyorum ki şimdi?
Sakin ol. Bak Steven, çok çalışıyorsun biliyorum. Mantık dışı şeyler yapmaya başladın. Çok insanda zaman zaman böyle şeyler olur.
Sen bana ne demek istiyorsun? Ben deli miyim?
Hayır, bir süre dinlenmen gerekiyor.
Bir dakika ya. Sen bir şey mi yaptın? Bu dosyaları sen mi değiştirdin ha? Ne oluyor burada? Benim başım dönüyor. <laughs> Benim başım, bu suda bir şey mi vardı? Benim başım dönüyor.
Sen bir sakin olur musun?
Ya bırak beni ya. Ne yapıyorsun sen? Bunlar kim? Bunlar kim?
Sakin ol.
Ne oluyor ya?
Gelebilirsiniz.
Dünya yuvarlak, kutuplardan basık, ekvatordan şişik. <laughs> Ve dünyayı Steven yedi. <laughs>
Steven, ilaç saati.
İlaç?
Evet.
Ah, ilaçlar. Uzaydayız değil mi?
Tabii.
Tamam. <laughs> Dünya düz aslında biliyorsun.
Biliyorum.
Ama o bilgisayarda ne oldu? O gece hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> Acaba Jennifer bana oyun mu oynadı? Jennifer beni çok sever. Jennifer beni çok sever.
Dünyayı vuran salgınları biliyorsunuz. Bu yüzden Mars'a uçuşumuz ertelenmişti. Artık salgınları kontrol altına aldık. 5G teknolojimiz çok gelişti. Gerekmedikçe sokağa çıkmıyoruz. Onun yerine Mars'a yolculuk yapacağız. NASA'nın bu görevinin başına da Jennifer Scott'ı getiriyoruz. Kendisine oldukça güveniyorum. Harika işler çıkaracak. Görüşmek üzere.